Bolu'nun Dörtdivan ilçesinde haber alınamayan çobanın cansız bedeni hayvan sulama göletinde bulundu. Dörtdivan ilçesi Çalköy köyünde meydana gelen olayda Kayseri'den çobanlık yapmak için köye gelen Bilal Ak isimli genç sabah saatlerinde hayvanları çıkardıktan sonra bir daha geri dönmedi. Ak'tan bir süre haber alamayan hayvanların sahibi sürünün otladığı bölgede arama yaptı. Hayvan sulama göletinin yakınında Ak'ın kıyafetlerini gören vatandaş durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Bölgede inceleme yapan jandarma ekiplerinin talebi üzerine gölde arama yapılması için Jandarma Komando Özel Asayiş Komutanlığı'na bağlı sualtı arama kurtarma timi bölgeye sevk edildi. Gölette arama yapan sualtı arama kurtarma timi cansız bir erkek bedeni buldu. Göletten dışarı çıkarılan cesedin çobanlık yapan Bilal Ak'a ait olduğu tespit edildi. Ak'ın cenazesi Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından Gerede Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.